Herkese merhaba. İlk defa kendi sesime dublaj yapmadan konuştuğum için birazcık heyecanlıyım. Ee, bir süre öncesinde bir Reels videosu paylaşmıştım arcade oyun yapmakla alakalı. Orada sizden gelen dönütlere göre de bir eğitim içeriği hazırlamaya karar verdim. Ee, M I T'nin geliştirmiş olduğu Scratch'i bilirsiniz belki. Blok tabanlı bir yazılım. Bununla e, yazılım bilmeyenlere ya da çocuklara programlama, algoritma öğretmek için geliştirilmiş olan bir program. MakeCode Arcade de aynı bunun gibi Microsoft'un geliştirmiş olduğu ama bu bir oyun motoru. Kendi arcade oyunlarımızı yapmak için blok tabanlı bir program. Öncelikle e, şöyle browser üzerinde çalıştırabiliyoruz. Bir MakeCode Arcade yazıp aratıyoruz. Çıkan ilk linkten de siteye ulaşıyoruz. Birazcık e, sitenin arayüzünü inceleyelim. New Project diyerek projemize bir isim veriyoruz ve başlatıyoruz. Karşımıza görmüş olduğunuz ekran geliyor. Sol tarafta Sprites Controller, Game, Music, Skin gibi menüler var. Bu menülerin altında da bloklar yer alıyor. Bu blokları birleştirerek bir puzzle gibi yani oyunumuzu yapabiliyoruz. Ee, oyun içerisinde şöyle güzel bir şey var. Pixel art çizimler yapabiliyoruz. Kendi haritalarımızı, karakterlerimizi oluşturabiliyoruz. Galeri kısmından da programın içerisindeki hazır assetleri kullanabiliyoruz. Bir güzel tarafı da e, oyunun müziklerini oluşturabiliyoruz. Şuradaki assets menü, menüsüne girerek şuradan song kısmını seçiyorum ve oyunun müziklerini oluşturabiliyoruz. Diğer güzel bir yanı, oluşturmuş olduğumuz blokların JavaScript ve Python çıktılarını alabiliyoruz. Eğer JavaScript ya da Python dili biliyorsanız bu şekilde de programa müdahale edebilirsiniz. Daha sonra e, programımızın sol tarafında görmüş olduğumuz bir emülatör var. Oyun konsolu var. Joystick, A B tuşu, menü tuşu. Bunlardan da e, yapmış olduğumuz oyunu test edebiliriz, oynayabiliriz. Ama bu programın beni en çok cezbeden kısmı şu. Hemen sol taraftaki altta üç e, noktayı tıkladığınızda Choose Hardware dediğimizde karşımıza bir takım oyun konsolları çıkıyor. Bu oyun konsollarını edinirseniz eğer e, yapmış olduğunuz oyunu download ediyorsunuz, indiriyorsunuz. U F iki dosyası olarak iniyor ve bu oyun konsollarının içerisine attığınızda oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Ama şöyle oyun konsollarını incelediğimizde mesela Adafruit'in PyGamer diye bir oyun konsolu varmış. Buna bakalım bir. Bu oyun konsolu kırk beş dolar. Çok çok pahalı. Ee, daha bunun gümrük vergisi var, kargosu var. O yüzden buna bir alternatif düşündüm. Biraz daha menüde aşağıya indiğim zaman Raspberry Pi'nin olduğunu gördüm. Raspberry Pi desteği varmış. Yani Raspberry Pi Pico'yu kullanabiliyoruz. Ama bunu yapmak ilk etapta bu kadar kolay değildi. Birazcık araştırdım ve şöyle bir GitHub sayfası buldum. Pondai isimli bir arkadaş e, bu oyun konsolunu yapmakla alakalı, yani Raspberry Pi Pico kullanarak bir oyun konsolu yapmakla alakalı bir takım devre şemaları, dosyalar paylaşmış bizimle. Bunu incelediğimde bunun nasıl yapılabileceğini çözmüş oldum.
Şöyle e, sizin de kolay bir şekilde bunu yapabilmeniz için Fritzing'de bir devre şeması oluşturdum. Buraya temsili olarak bir ekran koydum. Bu ekranı kullanmıyoruz normalde. Bir Raspberry Pi Pico, e, yedi tane buton ve bir de buzzer'dan oluşan bir devre var burada. Bu devre şemasını sizinle paylaşacağım. E, bu devre şemasının bağlantılarını yaptığınızda kendi oyun konsolunuzu oluşturmuş olacaksınız. Şöyle burada kullanmış olduğum parçaları tanıtayım. Öncelikle T F T L C D bir ekran kullanıyoruz. Ee, hemen şöyle browser'da S T yetmiş yedi otuz beş şeklinde aratırsanız karşınıza çıkacaktır. yüz yirmi sekize yüz altmış, bir nokta sekiz inç bir ekran kullanmış olduğumuz ekran bu. Bunun haricinde bir de Raspberry Pi Pico'ya ihtiyacımız var. Tabii ki de oyun konsolumuz için gerekli olan şey butonlar ee, ve tabii oyunda yapmış olduğumuz sesleri duyabilmemiz için de buzzer'a ihtiyacımız var. Tüm bunları birleştirebilmemiz için jumper kablolara ihtiyacımız olacak. Şöyle göstereyim. Ve tüm devreyi kurabilmemiz için de bir adet breadboard'a ihtiyacımız var. Belki ileride bunu bir delikli pertinax üzerinde kurup bir devre oluşturabiliriz. Ama şimdilik lehimle uğraşmamak için, daha kolay olması için breadboard üzerine kuracağız. Ee, o zaman devreyi kurmaya başlayalım. Herkese tekrardan merhaba. Ee, yaklaşık bir hafta sonra videoya kaldığım yerden devam edebiliyorum. Çünkü breadboard üzerine bu ekranı takarken gördüğünüz üzere bu ekran parçalandı. Ve yaklaşık dört beş saat bunu buraya lehimlemekle uğraştım. Fakat e, başarılı olamadım. Daha sonra bu ekranın aynısından bir tane daha sipariş ettim. Onun da elime ulaşması yaklaşık bir haftayı aldı. Ee, yani velhasıl kelam arkadaşlar, demek istediğim şey şu: bir takım böyle e, problemler karşınıza çıkabiliyor bu tip projelerle uğraşırken. Önemli olan motivasyonunuzu kaybetmeden e, bu problemlerle başa çıkmaya çalışmak. O zaman başarma duygusunu elde ediyorsunuz. Yani e, motivasyonunuzu sağlayamazsanız, pes ederseniz hiçbir proje nihayete kavuşmayacaktır. Ya bunu da bilmenizi isterim. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle yeni ekranımızı açıp breadboard'un üzerine takalım. Başlayalım. Evet, şimdi devremiz tamam. Şöyle birazcık devreden bahsedeyim. Gördüğünüz üzere yedi tane buton var. Yukarı, aşağıya, sağa, sola, A, B ve menü butonu olarak bir tane buzzer'ımız, Pico ve bir de S T yetmiş yedi otuz beş driver olan bir ekranımız var. Bağlantı şemasını sizinle paylaşacağım. Şundan bahsedeyim. Butonların bir bacağı G N D'ye, diğer bacağı da Pico'nun üzerindeki pinlere bağlanıyor. Buzzer'ın da aynı şekilde bir bacağı G N D'ye, artı hattı ise e, Pico'nun üzerindeki yedinci pine bağlanıyor. Ekranın, butonların, buzzer'ın hepsinin pin numaralarını, nereye bağlanması gerektiğini Fritzing şemasında, e, Fritzing programında çizdim daha doğrusu. Orada bu bilgileri sizinle paylaştım. Şimdi bu yapmış olduğumuz oyun konsolunu, bu devreyi çalıştırabilmemiz için e, öncelikle GitHub sayfasına gidelim. Bu Pondahai isimli arkadaşın bizimle e, bazı dosyaları paylaşmış olduğu GitHub sayfasından. Software kısmında Arcade Test diye bir klasör var. Bunun altında e, Arcade Test klasörünün içerisindeki S T yetmiş yedi otuz beş isimli bir U F iki dosyası var. Bu U F iki dosyasına bizim ihtiyacımız olacak bu ekranı çalıştırabilmemiz için. Bu dosyayı indirmemiz gerekiyor. Evet, görmüş olduğunuz üzere e, dosyamız indi. Şimdi bunu Raspberry Pi Pico'nun içerisine atmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Pico'nun üzerinde şurada bir tane boot cell butonu var. Bu butona basılı tutarak Pico'yu bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Ve ekranda Raspberry Pi Pico bir e, flash disk olarak bilgisayar tarafından algılanıyor. Ve bu e, az önceki indirmiş olduğumuz S T yetmiş yedi otuz beş isimli U F iki dosyasını bunun içerisine atmamız gerekiyor. Hepsi bu kadar. Tekrardan web browser üzerinden MakeCode Arcade programını çalıştırıyoruz. E, burada yapmamız gereken bir iki ayar var. Bu da e, Raspberry Pi Pico ile kurmuş olduğumuz devrede oyunumuzu çalıştırabilmemiz için gerekli. Profilimizin yanındaki çark işaretine tıklayıp en alttaki About'a tıklıyorum. Daha sonra karşıma çıkan pencerede Experiments butonuna tıklıyorum. Ve burada Experimental Hardware diye bir seçenek var. V M yazıyor üstünde. E, bu bende Enabled e, açık yani. Sizde şu şekilde Disabled şeklinde olacak. Bunu açacaksınız. Yeşil olacak. Enabled. Daha sonra geri gidiyorum. E, pencerenin en altında Download'ın e, yanında üç nokta var. Buraya gelip e, Choose Hardware seçeneğine tıklayıp en alttaki R iki Board Based on Raspberry Pi R P yirmi kırk yazan seçeneği seçiyorsunuz. Ve burada bundan sonra yapmış olduğunuz program, yani oyununuz Raspberry Pi üzerinde çalışabilecek şekilde derleniyor. Daha sonra burada oyunumuzu yaptıktan sonra download diyerek bir U F iki dosyası indireceğiz. Bunu da tekrar Raspberry Pi Pico'nun içerisine atmamız gerekiyor. Öncelikle burada küçük bir e, örnek yapalım. Raspberry Pi'de çalıştırabilmemiz için. Şöyle Set Background Color'ı seçtim. Mavi yapıyorum. Sprites, Set My Sprite. Buradan bir tane e, köpek balığı seçelim yine.
Geldim. Evet. Köpek balığını buldum. Done dedim. Ve bu e, köpek balığı ekranda joystickle, yani sağ sol yukarı aşağı butonlarıyla hareket etmesini istiyorum. O yüzden controller menüsünden Move My Sprite with Buttons seçeneğini seçip puzzle'ını alıp buraya ekliyorum. Evet, şimdi bunu indirebilirim artık. Download'a basıp e, indireceğim. Dosyaya bir isim vermemi istedi mi? İstemedi. Tamam. Done dedik. Evet. Oyunumuz burada. Tekrar aynı şekilde e, Raspberry Pi üzerindeki az önceki yapmış olduğumuz gibi, yani ekranın U F iki dosyasını Raspberry Pi'nin içerisine atarken yapmış olduğumuz gibi boot, boot cell butonuna basarak e, Raspberry Pi'yi bilgisayara bağlıyorum. Tekrar bir flash disk olarak algılandı. Az önceki indirmiş olduğum oyun dosyamı sürükleyip bunun içerisine bıraktığımda evet, şu an çalışması lazım. Bakalım. Şimdi Raspberry Pi Pico'nun içerisine e, indirmiş olduğum U F iki dosyasını attım ama görmüş olduğunuz üzere çalışmıyor. İlk baş bunun kablo bağlantılarından olabileceğini düşündüm. Diğer breadboard'un üzerinden çıkartıp jumper kablolarla bağladım ekranı. Ama görmüş olduğunuz üzere yine çalışmadı. E, bunun içerisine birkaç sefer ben farklı U F iki dosyaları attığım için bundan kaynaklı bir problem olduğunu düşünüyorum. O yüzden Raspberry Pi Pico'nun içerisindeki flash memory'yi e, resetleyeceğiz. Bunu nasıl yapılacağını göstereyim şimdi size. Şimdi web browser üzerinden raspberry pi nokta com sitesine, e, onun altında documentation ve onun altındaki microcontrollers kısmına gidiyoruz. Burada Raspberry Pi Pico and Pico W kısmına giriyorum ve e, sol tarafta Resetting Flash Memory var. Bu kısma tıklıyorum. Beni sayfanın en altına atacak. Download the U F iki file diyor. Şuradaki Resetting Flash Memory başlığının altındaki U F iki dosyasını indiriyorum. Şimdi şöyle bir Flash Nuke e, U F iki isimli bir dosyamız var. Yine aynı şekilde Raspberry Pi'yi boot cell tuşuna basarak bilgisayara bağlıyorum. Ve ekranda bir flash disk gibi yeniden gözüktü. Ve Flash Nuke dosyasını bunun içerisine atıyorum. İşte resetleme işlemi bu kadar. Şimdi tekrardan e, bu Ponda Hi'nin GitHub sayfasından indirmiş olduğum e, S T yetmiş yedi otuz beş isimli U F iki dosyasını atacağım. Daha sonrasında da e, indirmiş olduğum e, MakeCode Arcade'den indirmiş olduğum U F iki dosyasını atacağım. Oyunumuzu atacağız yani içerisine. Bakalım çalışacak mı? Deneyelim hemen.
Şimdi boot set tuşuna basarak Raspberry Pi'yi bilgisayara bağlıyorum tekrar. Evet, bir flash disk olarak tekrar geldi. Öncelikle şu S T yetmiş yedi otuz beş dosyasını atıyorum. Daha sonra fişi çektim. U S B kabloyu yani. Tekrar boot set tuşuna basarak bağlıyorum. Tekrar bir flash disk olarak gözüktü geldi. Ve bu sefer oyun dosyamı tekrar sürükleyip içerisine bıraktım. Bakın gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Köpek balığımız yukarı, aşağı, sağa, sola hareket ediyor. Menü butonuna bakalım. Evet, menü de çalışıyor. Evet, buzzer'ımız da çalışıyor. Güzel. Gayet başarılı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.